Ben yine size çok pratik ama çok lezzetli bir tarifle geldim. Özellikle kahvaltılar için can kurtaran. İki tane yumurta kırdım kabımın içine. Ee, bir kase peynir ilave ettim. Normalde bir kısmını beyaz peynir, bir kısmını kaşar rendesi olarak koyuyordum ama bu zaten kaşar loru olduğu için sadece onu ilave ettim. Bir bardak süt, ben yine her zamanki gibi küçük kutu. Ee, doğradığım yeşillikleri koydum. Ben, e, yeşil soğan, maydanoz, dereotu doğradım. Ama isterseniz daha fazla işte pazı ıspanak falan ilave edebilirsiniz. Ee, kabartma tozu, tuz ve pul biber ekledim. İlk önce peynir iyice parçalansın, e, süt, yumurta ve baharatlar iyice karışsın diye bu cıvık haliyle güzelce bir mıncırdım. Yaklaşık dört su bardağı un yedi. Ama bu yumurtalarınızın büyüklüğüne ve ununuzun ş-, e, markasına göre değişiklik gösterebileceği için siz iki su bardağını koyun unu, karıştırın, ilave, yani böyle yavaş yavaş ilave ederek devam edin. E, hatta benim videoda da yaptığım gibi çok katılaşmadan önce tezgahın üstüne alın, altına un serperek. E, serptiğiniz unun üstüne cıvık hamurunuzu koyup hafif hafif un ilave ede ede tezgahın üstüne yoğurmaya devam edin. Çok fazla yapışmayan bir kıvama gelmesi yeterli. Yani böyle poğaça hamuru gibi, e, kas katı bir hamur yapmanıza gerek yok. Böyle az yapışan bir hamur, e, elde etmeniz yeterli. E, daha sonrasında ben, e, tavamın büyüklüğüne göre üçe böldüm. E, eğer tavanız daha küçükse dörde bölebilirsiniz ya da daha büyükse ikiye bölebilirsiniz. Yani böldüğünüz parçayı ben tekrar yapıştır, e, almakta zorlanırım diye yağlı kağıt üzerinde yaptım. E, yağlı kağıdın üzerine böyle yaydığınızda, e, nasıl diyeyim size, böyle yarım santim kalınlığında bir, e, formu olmalı. Yani, e, bu şekilde yayıp yuvarlak bir şekil elde ettiğinizde yarım santim kalınlığında olması kafi. O zaman içi de dışı da gayet güzel pişiyor. Daha sonrasında, e, önce ortadan ikiye, sonra tekrar ikiye, yani, e, sekiz parçaya böleceksiniz. İsterseniz tabii herkes yuvarlak yapmak zorunda değil. Bunu kare formda da yapabilirsiniz. Ama böyle yuvarlak yapıldığında pizza dilimi gibi oluyor. Bence çok güzel oluyor. E, ben sekiz parçaya böldüm. E, tavaya çok fazla yağ koymayın. Böyle yağın içinde şapır şapır yüzmesine gerek yok. Az yağ koyun. Zaten hamurları koyduktan sonra, e, hamurların ağırlığıyla yağ iyice yayılacaktır. Bir de, e, yağ kızdıktan sonra ocağın altını kısıp yavaş yavaş pişirirseniz içi dışı gayet güzel pişecektir. Bir de ısıyı yavaş yavaş aldığı zaman kabartma tozu da marifetini gösteriyor ve birazcık böyle kabarıyor. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşak.
E, nasıl söyleyeyim? Hamur deseniz hamur değil. Yani böyle bu çünkü bol peynirli, bol yeşillikli. Çok ağır da olmuyor çünkü yağ emmiyor. Gayet pratik, lezzetli, soğuduğunda da lezzetini kaybetmeyen güzel bir yiyecek. Mesela bunu, e, öğlen yemeği saatinde yaptığım zaman, e, işte kızım yoğurda bandırıp yediği oluyor. Ya da işte ketçaba mayoneze bandırarak yediği oluyor. Bazen ben bunun içerisine ıspanak doğruyorum. Ispanak doğrayarak yapıyorum. Ondan sonra isterseniz aynı harcın içerisine, e, işte ne bileyim havuç rendeleyebilirsiniz. Yani sonuçta havuç çiğ de yenilebilen bir sebze. E, piştiği kadar pişer, pişmeyenlere çiğ olarak lezzeti içinde kalır. E, acı sevenler pul biberi koyabilirler fazla fazla. E, dediğim gibi yani çok, e, her yerde, her öğünde, her saatte, e, kullanabileceğiniz pratik ama bir o kadar da lezzetli harika bir tarif. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Yiyecek olan kişilerin size bol bol teşekkür edeceğine eminim. E, her zamanki gibi her tarifte söylediğim gibi içine sevginizi katmayı sakın unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.